Evet. Ey garip bülbül, diyarın kandedir. Bir haber ver, gülizarın kandedir. Sen bu ilde kimseye yar olmadın. Var senin elbette yarın kandedir. Arttı günden güne feryadın senin. Ahu efkan oldu mu'tadın senin. Aşk içinde kimdir üstadın senin? Bu senin sabrı kararın kandedir. Bir enisin yok acep hasrettesin. Rahatı terk eyledin mihnettesin. Gece gündüz bilmeyip hayrettesin. Ya senin leylü neharın kandedir. Ne göründü güle karşı gözüne, ne büründü baktığınca özüne. Kimse mahrem olmadı hiç razına. Bilmediler şehsüvarın kandedir. Gökte uçarken seni indirdiler, çağır unsur bentlerine vurdular. Nur iken adın Niyazi kodular. Şol ezelki itibarın kandedir.
İzledin mi?